Ve satı sıralıyoruz. Bak az önce.
Bak az önce.
Bak.
Çiğnedim yanlış memememe bak doğru.
5. Sansabat baksana. Hem limonlu hem şeftalili. Sansabat 7.
Abi ağzındaki sakızı 5 çeşit sakız olarak gösterdin şüpheli.
Portakallı 7.
Potatalı.
Bu çok güzel gerçekten. 10. Ben bunu denedim ben. Gerçekten 90 yıllarından beri
Ben denemiştim 90 yıllarda şüpheli.
denemiştim. Çok eski bir satı. 7.
O kadar 7 dedi ama 7 boş kaldı.
10. Ben bunu denemiştim. Gerçekten şeftali dokusu var. 10.
Goygoycu amcaya abone olmayı unutma.